Bu süreç bizi çok yıprattı, çok üzdü. Ailem de çok üzüldü zaten. Biliyorsunuz. Eşim de çok üzüldü. Lütfü Türkkan'ın Dilovası'nda bulunan kaçak çiftliğinin yıkımını haberleştirmek için bölgeye gitmiştim. Ee, diğer gazeteciler gibi bölgede haber çalışması yaparken dört kişinin saldırısına uğradım. Önce yanıma geldiler. Ee, elinde drone vardı. Drone'u görünce gazeteci olduğumu anladılar ve bir anda bana e, küfür ve hakaret etmeye başladılar. Küfürlerin, hakaretlerin ardından e, birisi aralarından birisi yumruk attı ve o yumruktan sonra yüzümün e, yüzümün kesildiğini hissettim. Daha sonra yere düştüm. Ben kendimi korumaya çalışırken yerde onlar defalarca kafama ve vücudumun çeşitli yerlerine tekme attılar. Ee, orada bana saldırmaya devam ettiler. Daha sonra ise e, beni bırakıp giderlerken en azından yüzleri gözüksün diye kameramı kameramı elime aldım. Ee, yüzlerini kaydetmek istedim. Ama kameram çalışmadı çünkü e, beni darp ederlerken kameramı yere fırlatmışlardı. E, drone'umu kırmışlardı, cep telefonumu kırmışlardı. Yüzlerini kaydedemedim. E, beni orada tehdit ettiler. İlla seni öldürmemiz mi illa seni öldürmemiz mi gerekiyor? Yediğin dayak yetmedi mi diyerek beni tehdit ettiler. Daha sonra ise e, yanımıza jandarma ekipleri geldi. Tabii onlar o sırada çiftliğin içine gitmişlerdi. E, sağ olsunlar orada bulunanlar sağlık ekiplerine haber vermiş. E, daha sonra ambulansla hastaneye kaldırıldım ve yüzümde büyük bir yarık olduğunu orada öğrendim. E, hastaneden çıktıktan sonra insanların bana ne kadar destek olduklarını gördüm. Sosyal medyadan olsun, e, arayıp soranlar olsun, herkesin bana destek olduğunu gördüm. E, ama bunun yanında beni dışarıda gördükleri zaman yüzümdeki izden beni tanıyanlar, "Aa sen o dayak yiyen muhabir misin?" diye söylediklerinde bu dayak yeme lafı e, benim oldukça gururuma dokunuyordu. E, olayın ardından altı ay geçti ama benim yüzümdeki iz hala geçmedi. Ben e, bu altı ay boyunca aynaya her baktığımda o anı hatırladım. Gözümü her kapattığımda e, bu şahısların bana saldırdığı o anı hatırladım. E, çoğu gece zaten uyuyamadım. Olayın ardından altı ay geçmesinden sonra ben adliyeye giderek e, adli tabibe gözüktüm. Adli tabibin kontrolleri sonrasında yüzümdeki izin e, geçmeyecek bir iz olduğunu öğrendim.
Yapılan kontrollerde sabit iz kalmıştır raporu verildi ve bu izin geçmeyeceğini söylediler. Ee, bu benim moralimi daha da çok bozdu. Ailemin moralini de bozdu. Bu süreçte ailem de eşim de çok yıprandı. Ben yeni evli genç bir muhabirim. Ama davamı sürdürüyorum. Davamın peşindeyim. Ee, Mart ayında duruşmam var ve ben e, Yüce Türk adaletine sığınıyorum. Bana bunu reva görenlerin, bana bu kabusu yaşatanların hak ettikleri cezayı almasını istiyorum.
üç dört kişi geldiler, işte saldırdılar. Drone'u attılar yere, kamerayı attılar yere. Bir şey yapamadım yani. Şu halime bak abi. Ya ben dört dört saydım abi.
Saldırdılar mı? Kaç kişi saldırdı sana?
Ya ben kendimde değilim abi. Drone'u da fırlattılar yere.
Drone'a da mı zarar verdiler?
Drone'a zarar verdiler, kamerayı yere attılar.
İnşaatın yıkıldığı sırada haber yapmak için buradaydı. Ne yazık ki üç dört kişi tarafından Mustafa'ya saldırı oldu ve sadece saldırı yapmak olmadı. Hem drone'u hem kamerasını da o dört kişi e, kırdı. Görmüş olduğunuz gibi Mustafa kanlar, kan revan içerisinde. Biz e, Atacağım çocuğu mahvetmişler. Oğlum çocuğun bütün yüzü yarık lan. Şimdi jandarma komutanını arayacağım. Jandarma komutanını arayacağım. Size alacağım hepsini. İfadesini alın. Ne yapacaksanız yapın. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Yetmez, bir tane de vursan sonuçta yani. Dört tane adam üstüne Öyle şey mi olur ya?
Vurmadım abi.
Üstünde dursun.
İyiydi grup bizim ya çok olan.
Kocaeli basın var. Numarası var mı? Elinde bıçak falan var mıydı?
Alo.
Benim yüzümde iz kalmasın abi de. Benim üç ay sonra düğünüm var.
İkili gör.
Bir anda dört kişi e, yanıma geldi ve saldırmaya başladılar. Ne olduğunu bile anlamadım. Hemen saldırmaya başladılar. İşte drone'u parçaladılar. Kamerayı yere fırlattılar. Zaten dört kişi vurunca ben yere düştüm. Yüzüm kanamaya başlayınca işte karşılık da vermedim. Suçsuz duruma düşmeyeyim diye, suçlu duruma düşmeyeyim diye hiç karşılık da vermedim. Sonra vurup vurup gittiler.
Var mı boynunda bir sıkıntı?
Yok yok, şu an boynumda bir şey yok.
Tamam, boynunu çok oynatmıyoruz. Yüzüne mi geldi darbe?
Yüzüme, karnıma.
Karnına.
Ya şu an bir ağrım yok.
Sırtında var mı?
Dur düşürdük mü nasıl?
Yere düşüp...
Burnunda da varmış, sildik ama hepsini.
Tamam.
Oksijeni sildik yani.
Tamam. Tamam.
Burak görüntüler gitti mi?
Gel Mustafa, sen şimdi bilemiyorsun şimdi.
Dur, yok şey yok.
O yok dur.